Öf.
Yavuz sen bir ara böyle bir el arabası gibi bir fikir attın mıydı? Ben öyle mi hatırlıyorum?
Ha, ha dedim. Ne oldu?
El arabası.
El mi arabası?
Ha.
Ya tır dedik ya. Tırdan ne ara biz geldik el arabasına? Acaba hiç gitmesek mi?
Ha.
Hiç gitmeyelim ya. Vallahi unuttuk derim. Aa, o vardı değil mi ya? Tamamen çıkmış aklımdan deriz. O şekilde çözemez miyiz acaba olayı?
Ha.
Ya da şey mi yapsak?
Ne yapsak?
Tırla geliyorduk deriz.
Ha.
Ondan sonra silahlı soyguna uğradık deriz.
Ha.
Attık kapılardan kendimizi aşağılara deriz.
Uçak düştü deriz tırın üstüne.
<laughs> Uçak...
Uçak. Uçağı.
Uçak ama olmaz o şekilde ölürüz ya. Tırın üstüne düşerse uçak patlar ya.
Oğlum çok büyük prodüksiyonlar bunlar. Vallahi altından kalkamayız.
Ne yapacağız? Nasıl gideceğiz abi? Neyle?
Aha da bununla gideceğiz.
O neymiş ya?
Fayton. Vallahi de çok güzel fayton bulduk ya. Yemin ediyorum.
Fayton mu?
He.
Nasıl fayton? At mı ki o?
He, boynuzlu at.
Yok be oğlum, geyik o.
Geyik mi?
Ha geyik. A. A. Oğlum bu. Aa bu tasarım aynı bu şey gibi ya. Bu Noel Baba'nın kızağı gibi bu.
Gibi ne ya? Noel Baba'nın kızı işte bu.
Vallahi mı?
He.
Sen nereden biliyorsun?
Ben biliyorum ya. Benim işte temel problemim o. Ben her şeyi biliyorum.
Ha.
Bilir kişi miyim ben acaba?
Ya oğlum sen nereden bileceksin onu ya?
Ya ben şu onun sıkıntısını yaşıyorum hep ya. Noel Baba bizim evde kalıyordu.
Kim?
Noel Baba bizim evde kalıyor.
Ne yapıyor?
Ha.
Ha?
Akşam şeyde babamla yatamamışlar da beraber. Sabah kalkmışlar. Vallahi ne gülüyorsun ya? Dedelerle kahvaltı ediyordu. Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Kahvaltı ediyor. Ne yiyorlardı?
Ne gerdin ağzını?
Ne yiyordu, ne yiyordu?
Bal kaymak kavurma. Ne yaptınız?
<laughs>
Mantı yedik beraber.
Allah'ım ya. Yemin ediyorum ben ama
Ben böyle. Abi bu
Vallahi ben de yemin ediyorum ya.
ne diyorsun bu tepkiye ya?
Süpermen, ben örümcek adam, dördümüz.
Noel Baba.
O dil nedir ya? Yemin ediyorum diyorum ya.
Ha, çay içiyordu.
Allah beyan versin. Sabah bir kalktım kahvaltı ediyordu ya Noel Baba bizim.
Kavurmaya düşmüşler değil mi?
Kavurmaya düşmüşler.
Tabii tabii.
Allah ya.
Bunların geyiği de bizden betermiş ha.
Of, sorma ya. O değil de zamanında buralardan arsa alacaktık ya. Dikerdim binanı en az 5 katlı, birinde sen otur, dördünü de kiraya ver.
Burada kiralar 1500 gibi olsa 1500 çarpı 4 etti mi sana ayda 6000 lira? Vallahi iyi para ha.
Abi lütfen valla ben geyiği bırakalım ne olur. Vallahi gitmemiz lazım.
Abi bir şey yapmıyoruz ki zaten, geyik geyik duruyor orada, tutmuyoruz.
Aba.
Tamam özür dilerim. Vallahi özür dilerim ya. Lütfen arkadaşlar lütfen.
Ama yani böyle saçma şeyler yapmazsan çok sevineceğiz.
Tamam tamam hadi atlayın hadi hadi.
Nasıl atlayın? Haydi bismillah. Ne yapacağız? Ne? Pi!
Pi.
Ne yapayım ben daha önce geyik mi kullandım acaba?
Ne yapacağız ki?
Ne, şey mi yapsak?
Da!
Dur.
Ne? Obo!
Haydi!
Topuk topuk topuk.
Haydi! Li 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 li. Çok özür dilerim. Nasıl çağıracağız abi bunu?
Tamam tamam dur tutun ben bir şey deneyeceğim.
Ne?
Ürkütme.
Bir şey deneyeceğim.
Ne diyeceksin ya? Ne diyeceksin ya?
Ürkütme. Ürkütme sakın.
Uç, ne olur uç. Gitmemiz lazım. Geyik. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? Ya işte Allah aşkına gel buraya ya.
Ya Allah aşkına yapma öyle şeyler.
Gel gel.
Hadi gel gel.
Abi ne olur duygu sömürüsü yapma geyiklere. Yürü git lan! Şişmiyor böyle. Pis pis. Bas git! Pis!
Hadi bas git.
Bir de ayağı böyle vursam poposuna. Raf, raf, raf.
Roflama hayvana.
Nasıl kaldıracağız biz bu aleti?
Arkadaş.
Raf, raf.
Haydi oradan dilsiz imansız.
Çok yaratıcıydı ama.
Dur dur benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Evet. Asıl şuradan vurdurduk mu gider o. O tamam. Ama geyikler hiç yardımcı olmuyor ki. Hadi, hadi yavrum, hadi aslanım siz de yardımcı olun. Hadi. Empati kuruyorum yani bir şekilde. Hadi, hadi hop hop hop. Allah be!
Ay ne oldu bu ya? Baba!